Günaydın, hoş geldiniz. Şimdi sabah ben toplantıya girdim. Mehmet'e dedim ki bak onu yedim. Ay bugün hiç canım keyfim yok. Böyle bir keyfim yok dedim.
Ha, numara yaptın.
Kimse gelmemişti daha, tamam mı?
Ee,
Hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Uf dedim, nasıl geçireceğim bugünü dedim, bilmiyorum dedim. Bak anlatıyorum da anlatıyorum, kıyamam, bana destek olmaya çalışıyor. <laughs> Sonra şimdi az önce şarkı açılınca böyle yapınca bana böyle baktı.
ne diyor?
<laughs>
Daha yeni mi söyledin şaka olduğunu?
Hayır. Ya şaka değil, gerçekten kötüydüm ama böyle bir düşüktüm.
Aa,
Ama Feraye Hanım, Ferayeciğimiz, canımız öyle bir şarkı seçti ki hepimizin modunu yükseltti.
evet.
Tabii tabii.
Ama Mehmet'in bakışını yakalayanlar olmuştur diye ben...
Ama Mehmet'in her şarkıda bakışı öyle.
Evet.
Mehmet böyle ağır abi, Eşref Tek ya.
Yok kesinlikle öyle ya, yok ya.
<laughs> Vallahi öyle.
Yok öyle değil de.
Neyse, kaslarınızdan e, gömleğiniz yırtılmadan biz hemen bu yayına başlayalım.
<laughs> Yok ya.
<laughs>
Çok utandım yani.
Ama güzel olmamış mı?
Seninle uğraşmayı seviyorum ben.
Güzel olmuş, yakışmış.
Yakışıklı adam. Taliplerin bana mesaj atıyor vallahi.
Teşekkür ederim. Bana da atıyor.
Hasret Hanım'a buradan sevgiler mesela.
<laughs>
Hasret Hanım kim?
Vallahi açık açık söyleyeceğim. Ben de hiçbir şey gizli kalmaz.
Hasret kim Mehmet?
Tanımıyorum.
Hasret Hanım diyor ki beyefendi yakınıyor diyor <laughs> yayında diyor. Hayatımda kimse yok diyor. Ee, eğer diyor uygun görürse buluşmak isterim dedi.
Aa, bu fırsatı kaçırdın mı? Daha doğrusu fırsatlardan kaçıncısı bu?
Hazır hazır değilim.
Yani sizi yan e, odaya kahveye alacağız, Hasret Hanım'ı davet edeceğiz.
Hazır değilim. Hazır değilim. E o zaman Hasret Hanım'a şunu söyleyeyim. Eğer beni düşünüyorsan ve ben de yanında değilsem bil ki gözlerinin daldığı yerdeyim diyeyim. Kapatayım konuyu.
Vay. Bu cümleler normalde kimlere gidiyor Mehmetciğim?
Oo.
Sahibine tabii.
<laughs> Çok güzel cümle etti ama.
Peki. Vallahi e, çok güzel. Bravo, tebrik ediyorum.
Çok utandım bugün ya. Feraye Hanım bugün utandım.
Beni, beni kurtar.
<laughs> Ece, Ece, şu elbisenin
Herkes de Feraye Hanım'a gidiyor. Efendim.
Bizim çıkış noktamız Feraye Hanım.
güzelliğini gösterelim mi?
Evet, ben yine e, gece kulübüne gidemeyen
Lütfen.
Aa.
ama evde şey e, sabah programı yapan kız edasında buyurun. Evet, dışarı çıkamadığım için Elif bana çok üzülüyor.
Şöyle lütfen. Şöyle lütfen bir gider misin?
O yüzden diyor ki vallahi Elif diyor ki bari diyor yazık kıyamam yayında giysin diyor.
<laughs>
Böyle böyle gece programına
Yo.
Ama bence olmuş, çok güzel olmuş.
hazırlık.
Ben tam bir Barbie'sin.
Buradan da haber e, sunmaya gideceğim.
Barbie'sin, tam bir Barbie.
Bu kıyafetle git ama lütfen.
<laughs> E, sabah programına böyle çıkıyorsam ona da öyle çıkarım.
Bu kıyafet, tabii. Bu kıyafetle git. Ay herkes, herkes içindeki enerjisini dışa vurur.
Çok teşekkür ederim bu arada, duydum iltifatınızı.
Sen de böyle güzelsin.
Ne yapayım, evet ya.
O, ne yapayım dedi.
Ne yapayım ya?
<laughs>
Şimdi şöyle söyleyeyim bu arada e, programın açılışında. Her şey için teşekkür ederim.
Ya bir de bize dedi ki, bakın her şeyi bugün anlatasım var. Dedi ki yayının başına bir açıklamam olacak arkadaşlar dedi. Ben böyle ne oldu Ece, ne oldu diye bir heyecan.
Ya dünkü haberimiz çok ses getirdi. Onu öncelikle söyleyeceğim. Seda Önder'in boşanması ile ilgili. Ee, boşanmayı söyledik. Neden Seda'nın dava açmadığını, eşinin dava açtığını da söyledik. Söylediğimizin her şeyin arkasındayız. Aldatma hikayesini de anlattık. Ee, ama lafımın arasında şey dedim. Tedavi süreci. Bu neyin tedavisi oldu? Her yöne çekilebilir diye bu tedavi sürecini geri çekiyorum o lafımı. Ee, öyle bir tedavi süreci zaten boşanmayla alakası olmayan bir konuydu. Bizim derdimiz, amacımız boşanmaydı. Ee, buradan söyleyelim, bir tedavi süreci gerçekleşmemiş. Ee, Eşin adı neydi ya?
İhsan.
İhsan. İhsan Bey'de böyle bir şey olmamış. Onu düzelteyim ama boşanma ve dediklerimizin hepsinin arkasındayız. Bütün bizi paylaşan, Gel Konuşalım hesabıyla paylaşan tüm hesaplara da teşekkür ediyoruz. Haberimize olan saygıdan ve bu kadar.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Biz ayrılan sürenin sonuna geldik diyormuşum.
Sona geldik. Ya
Güzel.
Bugün çok haber var.
Rabia ile konuştuk dün, Soytürk.
Ay o ne ya öyle?
Abi Torreira'nın adının çıkmadığı bir ben kaldım herhalde.
Rabia'nın da son zamanda ama sürekli
Evet.
Maşa evet.
ayrıldılar, barıştılar, ayrıldılar, barıştılar. Sen arkadaşın olduğun için vereceksin bize bilgiyi.
O benim kardeşim gibi. Ben o kızı inanılmaz seviyorum.
Evet.
Yani gözlerinin içini gülmesini falan benim böyle ilk çıkış halime benzetiyorum. Çok kendime yakın hissediyorum. Rabia ile ilgili son gelişmeleri vereceğiz. Çünkü her yerde manşet oldu Torreira'yla. Ee, Rabia'nın ağzından tabii ki her zamanki gibi açıklamalarımızı vereceğiz sevgili seyircilerimiz.
Torreira'yla da bak onu da söylemesi zor. Torreira'yla da <laughs> aşk adı anılmayan yok
Torreira Reyra.
Melisa,
maşallah.
Döngel'in doğum günündeydi.
ama Melisa'nın da adının <laughs> anılmadı.
Anılmadığı yok.
Melisa yalnız mı şu an?
Melisa yalnız kalmaz bence.
Kalamaz. Kalamaz.
Yani mutlaka hayatında biri vardır da
Kalmaz.
Vardır.
bilmiyoruz değil mi daha atladığımız? Seni duyduğun bir şey var gibi bakıyorsun şu an bana.
Yok, benim duyduğum bir şey yok.
Bir gün ne oldu biliyor musun?
Bak gözlerini öne indirdi.
Çok duydum yani ben.
Bir gün Eymen geldi, oğlum.
Kesin biliyor.
Anne dedi, e, ben de Me- Melisa ile mesajlaşıyorum o sırada. Anne dedi, babam dedi Melisa ile aşk yaşıyor dedi.
Ne?
<laughs> Yemin ediyorum bak.
Yok, arkadaşıyla belki
Hay hay biliyorum biliyorum ben. Ondan sonra yok aşkım dedim, e, arkadaşlar dedim. Yok yok dedi, ben onları yan yana gördüm dedi. Ondan sonra çok samimilerdi dedi, tamam ama
Kıyamam ya.
çocuktan alabilir.
evet böyle bir şey yok.
Eyvah.
Tabii ki hemen Serkan'a mesaj attım. Serkan'cığım dedim hani böyle bir yakınlık varsa da hani Eymen'in önünde olmazsa sevinirim tarz.
Ha, sen kabullendin direkt.
Ve, ve ben ben çok rahatım.
<laughs> Direkt ilişkiyi yaşattı. Ha.
Hani bilsin, yani bilsin o da.
Tamam. Ha.
Ondan sonra çok iyi arkadaş olduklarını Melisa'dan da öğrendim. Sen de söyledin zaten. Ama işte çocuk bu.
Tabii.
Her şeyi de söyler.
Çocuktan al haberi derler zaten, o boşuna denmez ama Melisa da biraz geniş bir çevreye sahip anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet.
Herkesi tanıyor.
Melisa çok sıcak bir kız. yirmi beş yaşında.
Çok samimi, çok sıcak.
Samimiyeti fazla belki.
Fazla samimi oluyor.
Fazla samimi. Hemen samimi oluyor.
Evet.
Hemen hemen. Yani önce bir konuşuyorsun, merhaba ne haber falan. Bir başlayınca sonra bir anda sanki kırk yıllık arkadaş gibi <laughs> görebiliyorsun.
Telefonlar alınıyor, görüşülüyor, kahvelere gidiliyor, yemeklere gidiliyor.
Oh, çok rahat.
Bu arada ben de çok seviyorum Melisa'yı.
Ama çok, ben de çok severim mesela Melisa'yı.
Evet.
Ben çok tanımıyorum, bir şey demiyorum.
Keşke tanısan.
Ee, biz
Tanısam severim.
Tanısan kesin seversin.
biz sosyal medyadan neler yazışıyoruz Melisa'yla. Çok aşırı tatlı.
Neler yazışıyorsunuz anlatsana.
Ya o beni çok seviyor, ben de onu çok seviyorum. Öyle yani hani.
Sen bir de herkesi bu kadar...
Aşk mesajları atıyor bana valla.
<laughs> Hadi canım.
Ben diyor sana bayılıyorum. Ben de diyorum sana bayılıyorum. O şekildeyiz yani.
O zaman aşık olursa ilk sana söyler.
Ee, saklar bence de neyse.
Buradan ben söyleyeceğimi söyledim.
Aa, Ali, <laughs> Alişan mesaj atmış.
<laughs> Neden acaba?
Aa kendimi gördüm diye. Alişan T V sekize kendini görmüş.
Ay,
Bak <laughs> telefon çaldı.
Aa.
Alişan o konserde o şemsiyeyle ne yaptı? Ne yaptı?
Şemsiye, şemsiyesiz çıkamazdı. Onu da az sonrasını yapalım.
Yani zaten bir insan arkadaşına bunu nasıl yapar ya?
Beni öldürecek.
Senin kadar samimi olduğunuz için ancak yapabiliyorsun.
O, evet.
Verecek birazdan Ece detayları.
O benim kardeşim. O yüzden de her şeyi söylerim seninle ilgili.
Evet.
Bak.
Televizyonu şu an kapadı ya da böyle ekrana yapıştı.
<laughs>
Biz Hande Erçel'le başlayalım mı?
Hayır. Başlayalım. Cevap hakkını kullanmak istersen de kullanabilirsin Alişancığım.
Bacak boyuyla.
Her şey açık biliyorsun.
Buse de e, bayağı şehirler arası bak ya Malatya konseri neden şemsiyeyle çıktı?
Tabii tabii.
Ece açıklayacak az sonra.
Ah, yaktık seni.
Buse de şehir şehir geziyor.
Ay evet.
Bayağı şehir şehir geziyor.
Geçen gün Alişan aramış Buse. Tamam artık görüşemiyorlar ya. Başladı diyor ağlamaya diyor.
Aa,
Aa.
Ne oldu dedim. Niye ağladı Buse? Hani ben de heyecan. Çocuklarımı özledim diye başlamış ağlamaya.
ama haklı.
Vay.
Haklı, alışkın olmayan insan için çok zor o kadar uzaklaşmak.
Evet. Peki Alişan'ın cevap? Saçmalama hayatım, ne güzel reyting alıyorsun. İşine gücüne baksana. <laughs>
Öyle koca da herkese nasip olmaz ama.
Evet. İki, bak iki kişi tanıyorum.
Genelde gel çocuklarının başına derler.
Birisi kanal sahibi, reytinge bakar. Bakmakla zaten mükellef.
Evet.
Diğeri de kanal sahibi değil, program yapıyor ama reyting delisi. Biri Acun Ilıcalı, diğeri Alişan.
Bir de Alişan, evet.
Acun Bey'in bakması normal ama Alişan deli gibi ya.
Tabii.
Bizim reytinglere bile bakıyor.
Her şeye hakim, dakikalıklara da
Ya karşıda rakip
Evet.
bakıyordur.
rakibi görmek istiyor normal olarak.
Allah Allah. Peki bakalım ne olacak.
Hande Erçel'in fotoğrafını getirelim hadi. Bayağıdır bahsetmiyorduk kendisinden. Çeşitli haberler çıktı, bacak boyun uzattı diye. Marka yüzü olduğu giyim firması için kamera karşısına geçti. Bacakları uzun çıkmış. Çok uzun çıkmış. Bu kadar uzun değil bence Hande Erçel'in bacakları.
Bunu da nereden anladık biliyor musun? Bu kadar tamam zayıflığını biliyoruz ama çok zayıf çıkmamış mı Mehmet erkek gözüyle sence?
Yani çok zayıf çıkmış ama yani ben hala şey aynı şeyi savunuyorum. Toplantıda söyledim ya, ben açı olarak ben hala bakıyorum.
Yok ya, açı değil. Bir de yani
Ama şey gibi olmuş, tam bir moda ikonu gibi görünüyor ama şu an. Böyle baktığım zaman.
Evet, kesinlikle.
güzel kadın ama bence bacak boyunda uzatma var gibi ya.
Var mı? Alt açı da gerçekten bak doğru söylüyor olabilir yani mantıklı.
Yani ne bileyim, bu kadar proporsiyon farkı var mıydı alt bedeniyle üst bedeni arasında?
Ama şey gibi böyle, yo bence çok büyük fark yok. Böyle ışık şey var. Işık ve işte profesyonel rötuşun etkisiyle belki böyle görünüyor ama yani moda kampanyasında bu tür dijital düzenleme oldukça yaygın ama yani yapılır.
Bu şey var ya Şevval Şahin'in, hatırlıyor musun?
Yapılır. Evet, evet, havuz
Evet evet.
Maldi,
Onun da.
başı.
Maldivler'de mi Bali'de mi?
Havuz. He.
Havuz başı. Bir fotoğrafı vardı ama işte açı o kadar önemli ki bazen ben de çok uzun çıkıyorum.
Orada mesela, ama orada havuzun içindeydi. Hatta Yaşar'la inatlaşmıştık, hatırla ikimiz.
Evet, evet kavga etmiştik.
Biz burada yok, hayır var demişlerdi. Orada bayağı havuzun içinden çektiği için bacak boyu zaten çok uzun, çok daha uzun çıkmıştı.
Ama işte o da açı.
Burada bilemedim.
O da açı.
Bak gerçekten
Buna ihtiyacı var mı? Yok normalde Hande Erçel'in.
alt açıdan çektiğin anda gerçekten herkes uzun çıkıyor bak.
Evet.
Evet.
Bence
Biz bile uzun çıkarız.
Ya Yaşar, Yaşar beni bir çekiyor.
<laughs> Biz bile uzun çıkarız.
Bana diyorlar ki video yani videoda Photoshop olabilir mi?
hayır.
Photoshop mu yaptın diyorlar yani.
O da o da güçlü açıyla yapıyor. O da yönetmen Yaşar Bey de işi bildiği için.
Açı tabii. İşte.
Burada da mesela ben yine diyorum ya, yani bu zaten fiziği de fit olduğu için zaten bence açının da vermiş olduğu bir şey var, etki var.
Spor yaparken hiç paylaşmıyor.
Ben ayrıca ben ayrıca inceltildiğini düşünmüyorum.
İnceltmemiştir, uzatmıştır. Uzatma başka bir şey. İncelttiği zaman şu yanlardaki çizgiler var ya zaten. Onlar yamuk yumuk oluyor.
Ama yine yine de ben hala diyorum açı yani gayet güzel görünüyor.
Sağ solda fark var tabii ki. Çünkü iki farklı açı olduğu için.
E, yapmaya ihtiyacı yok ama olmuş da olabilir yani. Daha güzel göstermiş mi? Daha güzel göstermiş.
Ya bence de çok güzel göstermiş. Yani yakışmış da. Ya ben bu çekimin hikayesini de biliyorum. O meşhur Fransa'daki Paris'teki o meşhur otelde yapıldı zaten bu çekim.
Hmm.
Bununla beraber birkaç fotoğrafı daha var bana gelen. Çok güzel fotoğraf, çok güzel fotoğrafları var bende mesela.
Onlar da nasıl? Bu alt açıdan kaynaklanıyor olabilir o zaman. Gerçekten görürsek.
Yönetmenimiz Yaşar da kulağıma diyor ki iki fotoğraf arasındaki farkı
Bak
Bize
bulun diyor.
şurada, bak bana gelen, bak bana gelen fotoğraflarda mesela var böyle.
Acun Bey'in söylediği gibi. E buradan anlayamayız çok da. Baktığında orada oturuyor çünkü.
Ya buradan tabii ayrılmıyor. Paris'te sokakta çektiği fotoğraflar çok güzel mesela.
Aa, bu da çok havalıymış.
Ben çok beğendim. Atayım ben bunu.
Seyirciye de gösterir misin?
Ben bunu atayım böyle bir, bir baksınlar.
O kırmızı elbiseye de bayıldım. O da mı kendi markasının kıyafeti acaba? Muhtemelen odur.
Yani ondan emin değilim ama.
Güzel kadın. İhtiyacı da yok. Yaptıysa da yapmış olsun.
Ya sana bir şey söyleyeceğim yalnız bu markaya da ben dün gittim bir tane alacak bir şey bulamadım mesela.
Ben hiç gitmedim biliyor musun?
Ben evet ya.
Yalnız ben Ece Sarı aynı şey söylediler. Bana da birkaç tanıdığım kişiler aynı şey söyledi bana.
Alacak bir şey bulamadım vallahi. Giyecek bir şey bulamadım. Hani Hande tamam güzel taşıyor da etkili oldum reklamlarda, onu merak ettim.
Bu body altındaki çorap. <laughs> Yani zaten böyle bir kıyafetle kimse çıkmıyordur. Bunun bir eteği meteğiymiş.
Yani senin de senin senin şeyin var look, look evet look.
Look look look. Sinem Ünsal'ı gördünüz mü? O da e, büyük bir giyim markasının, evet Türk
Türk değil mi onunki de?
Aa evet.
markasının yüzü olmuş. Ben beğendim bak mesela onunkileri.
Sen de uzak şehri izledin izleyeli maşallah.
<laughs> Sinem Ünsal, Ozan Akbaba.
Her şeye hakim.
Dün dizinin yarısında uyuyakaldım. O yüzden bilmiyorum ne olduğunu söylemeyin.
Evet.
Sinem Ünsal'ı da ilerleyen dakikalarda vereceğiz.